Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Safiye radıyallahu anh hakkında hadisler bölümündeyiz. beş bin altı yüz on yedinci hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam Hayber'e geldi. Allah kaleyi fethetmeyi müyesser kılınca kendisine Safiye binti Hübeyb İbni Ahtab'ın güzelliğinden bahsedildi. Safiye'nin kocası savaş sırasında öldürülmüştü. Kadın daha yeni evlenmişti. Aleyhisselam ganimetten pay alarak olarak kendisine onu seçti. Oradan Safiye ile birlikte çıktılar. Revva Nam mevkine geldiler. Aleyhisselam orada gerdek yaptı. Sonra küçük bir yaygı içerisinde hays denen hurma, yağ ve keşten mamul bir yemek hazırlandı. Sonra bana etrafındaki çağır buyurdu. Bu Resulullah Aleyhisselam'ın Safiye için verdiği düğün yemeğiydi. Sonra oradan Medine'ye hareket etti. Resulullah Aleyhisselam Safiye için bineğinin terkisine bir örtü seriyordu. Sonra devesinin yanında çömelip dizini dayadı. Safiye radıyallahu anh'a dizine basarak deveye bindi. Evet. Bu da Safiye annemizin evliliğiyle ilgili bir hadis. Şimdi e, Safiye annemiz e, Hayber Yahudilerindendi. Orada liderin kızıydı. E, Peygamberimiz bu evlilikle bir bağ kurup yani Yahudilerin damadı olarak yani onlara iman için bir kapı açmaya çalışıyor ama maalesef ne yaparsa yapsın onlar o kapıyı kullanmıyorlar. Yani bu da bu evlilikte Peygamberimiz Aleyhisselam'ın siyasi evliliklerden biridir. Şimdi bugün Allah Resulü Aleyhisselam'ı çok fazla evliliğin cinsellikle bağlayanlar bunu anlayamazlar. Yani bunu ahmaklıklarından mı yapıyorlar? Tarih bilmediklerini mi yapıyorlar? Yani bu Peygamberimize ait, Araplara ait bir değil. Tarihin her döneminde bütün devletlerde evlilikler bağ kurmakta önemli olmuş. Bağ evlendirerek barış anlaşmaları yapılmış. Evlendirerek it, siyasi ittifaklar yapılmış. Ordular birleştirilmiş. Savaşlar durdurulmuş. Yani Batı'da da var, Doğu'da da var. Bu böyle. Peygamberimiz de siyasi evlilikler yapmıştır. Bu da onlardan biridir. Velhamdülillah.